Erkeklerin peki bizim aksimize sapsade giyinmesi.
Soğuk baklavamızı aldın mı?
Allah belanı vermesin.
Gel buraya gel. Gel gel.
Getireceğim.
Aldın mı altı kilo?
Bu Burak ekler aldı bana.
Aldın mı?
Burak ekler aldı bana.
Arkadaşlar, Biraz ters uyum alamadım.
Değil mi Burak?
Kusura bakmayın, yarın halledeceğim bunu söz. Gerçekten.
Gazi Osman Paşa'dan getirseydin bize tatlı.
Yaranamadım, yaranamadım.
Osman Paşa nereye?
Ben onu bunu bilmem Burak.
Ben ben sizin için gitmiştim.
Sen bana ekler sözü verdin, ekler istiyorum. Ben kendim de almayı biliyorum ama senin aldığın ekleri yemek istiyorum.
Ben gidiyorum. Ve geliyorum.
Yoksa gidip bir daha gelemeyecek. Şimdiden git diyorum.
Aferin. Ben büyük ekler istiyorum.
Kapı açılmıyor.
Ben diyorum ki Burak şimdiden gitsin.
Bak izin ver, bak, bak, bak.
Bazıları zekası gibi bir şey olmasın.
Abi bizim... Ben söylüyorum. Ben, bakayım mı?
Ben- Alı alıp geliyordum.
Dur bir de dur. Bir Dur ben bakayım bir de gidiyor mu gitmiyor mu?
Bak.
Günaydın.
Gel kardeşim buyur. Önce şuradan bir başlayalım.
Allah çarpsın açılmıyordu.
Hadi Burak.
Kur'an çarpsın açılmıyordu.
Burak.
Bence yeterli kardeşim. Sen güzelce güle güle git.
Efendim efendim.
Hasan abi bizi teşkilata getirdi.
Çağrı sana günaydın.
Yandan yandan.
Günaydın dendi.
Ya.
Ee, günaydın.
Yandan.
Konuşmuyor muyuz?
Yo günaydın.
<laughs> Ne haber?
Teşekkürler sen.
İyiyim ben de.
Allah iyilik versin.
Sana da.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber?
İyi, teşekkür ederim. Sen?
Ben deyim, teşekkür ederim. Güzel olmuş evet.
Ha?
Saçın, makyajın güzel olmuş diyorum. Elbisen.
Teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun.
Şeyden duyamadım.
Teşekkür ederim. Sen de.
Sağ ol.
O kadar konuşmak istemiyorlar ki içine içine konuşuyorlar. Ben ne yapayım?
Ne haber? Arkadaşımdı.
İyi canımdı. Ne habersin?
Ne yapıyorsun?
Yeni bir akım mı yoksa?
İyiyim, teşekkür ederim. Evet yeni akımımız geldi.
Duymuyorum. Kızlar
Yeni akım gelecek diyorum herhalde. Canımdı, arkadaşımdı.
Neyse gel bir konuşalım canım.
Evet evet. Ben geleyim de biraz sohbet edelim.
Hı.
Ee, Bilek dostumla olan problemlerinizi de tekrar bir kere daha üstünden geçmek istiyorum. Ben kendimce, fikrimce.
Yok yok, konu seninle benim arkadaşlığım.
Yok. Ben e,
Arkadaşınız hakkında problem varsa konuşun da benle ilgileni ben ben konuşayım sonra.
O- ben- Yok sen konuşursun. Ya bugüne kadar çok konuştun. Biraz da ben konuşmak istiyorum bu konu hakkında.
Geç kalmış bir konuşmadan bahsediyorsun. Ha, konuşulması gereken.
Evet, ben de- Evet.
Okey.
Biraz konuşayım. Buse'cik'le de bayağıdır konuşmuyoruz. Arkadaşım mı değil mi? Ben de bilmediğim için.
Okey.
Mesela Tansu yakın arkadaşımmış. Ben bilmiyordum. Ee, yakın arkadaşımın, e, dostumun dostunu.
Ee.
Yani hala bak hala iğneliyorsun.
Ama ben bir şey söyleyeyim. Bilerek yapıyorum. Hemen şey geleyim diye yaptım aslında.
Hadi koş gel konuşalım.
Kimin
Ben geleyim mi?
Hadi gel.
İlk defa.
Gel.
Gel anneciğine. Gel.
Bu ne ses kız?
Evet Sibel Hanım, bugünkü prensesliğinizi neye borçlusunuz?
Aslında ben hep şık giyiniyordum galalarda ama bugün ekstra oldu.
Bugün Elisa'sın. Elsa mıydı? Elsa. Buzlar Kraliçesi.
Elsa. Biraz nişanlık gibi de oldu. Sanki değil mi?
Prenses elbisesi gibi geliyor bana.
Ben de Cinderella gibi hissettim kendimi. Güzel geldim, güzel gideyim diye.
Bırakacak mısın ayakkabını giderken?
Yok ki alacak.
Niye güzel geldim, güzel gideyim dedin? Gitmeyi mi düşünüyorsun?
Yani beni yazarlar diye düşünüyorum.
Neden böyle bir düşünceye sahip oldun?
Ee, çünkü çiçeklerin gelmesi erkeklere e, sanki böyle dışarıda Sibel'i bekleyen biri var.
Arkadaşlar konuşuyoruz ya.
Sibel'in burada işi yok. Çağrı'yla da ilişkisi bitti. E, burada kalıp yarışmak isteyenler varken biz işi olmayanı yollayalım düşüncesini empoze etmiş olabilir. Bu yüzden de beni yazabilirler.
Bir şey söyleyeceğim. Yazabilirler derken sen şey demedin mi Sibel?
Bir laf vardı bilir misiniz?
Çağrı
Mermiden hızlı koşan varsa gelsin demiştim.
Kaçtın mı sen?
Yok koştum.
Çağrı çok üzüldüm. Çağrı. Ya. Ki varsın Çağrı.
Kuşu.
İyiyim. Sen de fotoğraf çekmişim, ben onu tamamen unutmuşum.
Ben de mi çıkmışım?
E sen de beraber, biz seninle beraber çıkmışsın.
Ben hatırlamıyorum bile.
Şeyden nereye gidiyorsun? Bir dakika ya. Beni almadan mı?
Ne haber?
Ah yine mis gibi kokuyorsun.
Sen, sen, sen mis gibi kokuyorsun her zaman.
Çağrı.
Ne haber?
Hoş geldin Çağrı.
Hoş bulduk. İyi sen?
İyiyim ben de.
İyi gördüm sizi. Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Çağrı.
Bence de güzelim.
Ne habersin? Teşekkür ederim.
Üzgün.
Ben de mi? Okey, ben de gidiyorum. Aa evet, bana izin verdi.